Merhaba gençler, bu bölümde kökleri verilen ikinci dereceden denklemini kurmayı öğreneceğiz. Şimdi kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklemini kurarken önce kökler toplamını buluyoruz. Yani x1 artı x2. Sonra kökler çarpımını yani x1 çarpı x2'yi hesaplıyoruz ve denklemi x kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0 şeklinde ifade ediyoruz. Zaten çarpanları ayırmada da biliyorsunuz, bakın çarpımları burayı, toplamları burayı veren iki sayı arıyoruz. Mantığı işte buradan kaynaklanıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim köklerimiz x1 ve x2 olduğunda biz bu ikinci dereceden denklemi x eksi x1, x eksi x2 eşittir 0 şeklinde yazabiliriz. Şimdi burayı açtığımız zaman bakın burası x kare eksi x çarpı x2 eksi x çarpı x1 artı x1 çarpı x2 eşittir 0 oluyor. Şimdi burayı da x parantezine alırsak bu iki terimi, hatta eksi x parantezine alalım. Bakın buradan x2 gelecek, buradan artı x1 yani x1 artı x2 x artı x1 çarpı x2 eşittir 0 oldu. Bu kısım kökler toplamı, bu kısım kökler çarpımı. Öyleyse denklemimizde x kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde ifade edilebiliyor. Evet, şimdi 42. örnekte aşağıda kökleri verilen denklemleri ikinci dereceden denklemlerini yazmamız istenmiş. Çözüm kümesi eksi 3 ve 4 olarak verildiğine göre bu denklemin bir kökü eksi 3, bir kökü de 4. Şimdi kökler toplamını bulacaktık. Yani eksi 3 ile 4'ü topluyorum. Kaç etti? 1. Sonra bunların çarpımını hesaplayacağız. Eksi 3 ile 4'ü çarpalım. Eksi 12. Denklemi de x kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0 şeklinde kuruyoruz. Şimdi bulduklarımızı yerine yerleştirelim. Eksi toplam 1, 1 çarpı x ne yapar? X artı çarpımda eksi 12. Onu da yazalım buraya, eşittir 0 oldu. Yani denklemimiz x kare eksi x eksi 12 eşittir 0 şeklindeymiş. Şimdi B şıkkına bakalım. Çözüm kümesi eksi 5 olan ikinci dereceden denklemi yazmamız isteniyor. Şimdi çözüm kümesi eksi 5 ise demek ki bunun kökleri birbirine eşit. İkisi de eksi 5. Yani x1 de eksi 5, x2 de eksi 5. Evet, hemen toplamlarını bulalım. Eksi 5 ile eksi 5'i topladık. Eksi 10 yaptı. Çarpımlarını da hesaplayalım. Eksi 5 ile eksi 5'i çarparsak da 25 yapar. Denklemi nasıl kuruyorduk? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yerine yerleştirelim. X kare eksi eksi 10x. Yani ne oldu burası? Artı 10x. Çarpımları da 25. Artı 25 eşittir 0.
Şimdi bir notumuz daha var. Şimdi biz delta'yı hesaplıyorduk. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Eğer delta sıfırdan büyük çıkmışsa bu denklemin iki kökü olduğu anlamına geliyordu. Ve kökleri de bakın şu formülle hesaplıyorduk değil mi? Eksi b eksi kök delta bölü 2a kökün biri ise diğer kökü de eksi b artı kök delta bölü 2a ile hesaplıyorduk. Şimdi bu kökleri x1 ve x2 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerin köklerinden biri m artı kök n olduğunda diğer kökte bunun eşleniği olan m eksi kök n çıkıyor. Çünkü bu iki kökün arasındaki tek fark bakın şu kök delta'nın önündeki işaret. O zaman bize bir kökü m artı kök n diye veriyorsa biz de diğer kökü onun eşleniğiyle rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Evet, şimdi A şıkkında 2 eksi kök 2 olarak verilmiş kök ve bizden ikinci dereceden denklemi yazmamız isteniyor. Demek ki kökün bir tanesi 2 eksi kök 2 ise diğer kök 2 artı kök 2 olacak. Evet, şimdi kökleri belirledikten sonra toplamını bulalım. Bunları topluyoruz şimdi. 2 eksi kök 2 ile 2 artı kök 2'yi topladığımızda kök 2'ler gider. Toplam buradan 4 çıkar. Şimdi bir de çarpımlarını hesaplayalım. 2 eksi kök 2 ile 2 artı kök 2'yi çarpacağız. Burası a eksi b, a çarpı b. A eksi b ile a artı b'nin çarpımı neye eşitti? A kare eksi b kareye. Buradan yaparsak bu da 2'nin karesi eksi kök 2'nin karesi, yani 4 eksi 2'den 2 çıkıyor. Denklemi nasıl kuruyorduk? X kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0. Yani x kare toplamı 4 bulmuşuz. X kare eksi 4x çarpımda 2 artı 2 eşittir 0. Evet, şimdi B şıkkına bakalım. Kökün biri kök 3 eksi 1 olan ikinci dereceden denklem yazacağız. Evet, kökün bir tanesi kök 3 eksi 1 ise diğer kök, bakın şimdi biz ne demiştik? Kökün bir tanesi m artı kök n ise dedik. Diğer kök de m eksi kök n'dir. Yani bizim burada köklü olanın işaretini değiştirmemiz gerekiyor. O zaman diğer kökümüz eksi kök 3 eksi 1 olacak. Evet, şimdi toplamlarını bulalım. Kök 3 eksi 1 ile eksi kök 3 eksi 1'i toplarsak kök 3'ler gitti. Toplam eksi 2 çıktı. Şimdi çarpımlarına gelelim. Kök 3 eksi 1 ile eksi kök 3 eksi 1'i ne yapacağız? Çarpacağız. Gene bunlar birbirinin eşleniği. Ya da isterseniz şöyle de çarpabilirsiniz. Kök 3 ile eksi kök 3'ü çarptınız 3. Burası ne oldu? Eksi kök 3. Şurası artı kök 3. Bu kısım ne oldu? Artı 1. Bakın işte kök 3'ler gitti. Eksi 3 artı 1'den hani birbirinin eşleniği olduğu için cevap da eksi 2 çıktı. Denklemi kuralım. X kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0. X kare eksi toplam ne çıkmıştı? Eksi 2. O zaman burası artı 2x oldu. Çarpımda eksi 2 oldu. Eşittir 0. Yani denklem x kare artı 2x eksi 2 eşittir 0 oldu.
Evet, şimdi 44'e bakalım. X kare eksi 3x eksi 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Kökleri bu denklemin köklerinin 3 katının 1 eksiği olan denklemi yazmamız isteniyor. Yani bizim elimizde x kare eksi 3x eksi 1 eşittir 0 denklemi var. Bunun kökleri x1 ile x2. Ama bizden kökleri bunun, yani x1'in mesela 3 katının 1 eksiği veya x2'nin 3 katının 1 eksiği olan denklemleri yazmamız isteniyor. Denklemi yazmamız isteniyor. Şimdi önce bizim bunların toplamını bulmamız gerekiyor. Şimdi 3x1 eksi 1 ile 3x2 eksi 1'i toplayalım. Şimdi şurayı 3 parantezine alırsak burası x1 artı x2 yapar. Buradan da eksi 2 gelir. Şimdi bize x1 artı x2 lazım. Onu nereden bulacağız? İlk denklem yardımıyla. Çünkü kökleri onun x1 ile x2. Hemen hesaplayalım. Neydi formül? Eksi b bölü a. O da eksi b sayısı eksi 3, a sayısı 1. Kökler toplamı 3 çıktı. Burada 3'ü yerine yerleştirirsek 9 eksi 2'den bizim yazacağımız denklemin kökler toplamı 7 çıktı. Şimdi bize bir de bunların çarpımları lazım. Yani 3x1 eksi 1 ile 3x2 eksi 1'i çarpacağız. Şimdi her terimi her terimle çarparsak burası 9x1 x2. Bu kısım ne oldu? Eksi 3x1. Diğeri eksi 3x2. Bunları çarparsak da artı 1 çıkacak. Bunu da bir düzenleyelim. 9 x1 x2 eksi 3 parantezinde x1 artı x2 artı 1 oldu. Şimdi bize x1 çarpı x2 lazım. Hemen onu yine ilk denklemin yardımıyla hesaplıyoruz. Burası c bölü a. C sayısı eksi 1, a sayısı 1. Bu da eksi 1 çıktı. Şimdi şurada yerine yerleştirelim. 9 çarpı eksi 1. Eksi 3 çarpı kökler toplamında 3 bulmuştuk gençler. Artı 1 yaptı. Burası da ne yapar? Eksi 9, eksi 9 artı 1'den eksi 17 çıktı. Evet, denklemi nasıl kuruyorduk? X kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0. Şimdi burası da x kare kökler toplamı 7 bakın. Eksi 7x çarpımı da eksi 17 eşittir 0 olur. Evet, şimdi 45'e bakalım. X eksi 5 bölü x eşittir eksi 2 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre kökleri x1 bölü x2 ve x2 bölü x1 olan denklemi yazacağız. Şimdi ilk önce elimizdeki şu denklemi bir düzenleyelim. X eksi 5 bölü x eşittir eksi 2'de bir payda eşitlesek. Burası x kare eksi 5 bölü x eşittir eksi 2 yapar. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare 5 eksi 2x olur. Onu da bu tarafa gönderirsek x kare artı 2x eksi 5 eşittir 0 çıkacak. Şimdi biraz evvelki örnekte de gördük. Kökler toplamıyla kökler çarpımı bize lazım oluyor. Onları bir bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan, yani eksi 2 bölü 1'den eksi 2 çıktı. Çarpımı da c bölü a'dan eksi 5 bölü 1'den eksi 5 çıkacak. Evet, şimdi bunlar dursun.
Şimdi biz kökleri x1 bölü x2 ile x2 bölü x1 olan denklemi yazacağız. Önce bunları toplamamız gerekiyor. Şimdi toplayalım. Şimdi bunları toplarken de bir payda eşitlememiz gerekiyor. Burayı x1 ile çarpalım. Burayı da x2 ile. Burası ne olur? X1'in karesi artı x2'nin karesi bölü x1 çarpı x2 oldu. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesini nasıl hesaplıyorduk? Bu da x1 artı x2'nin karesi eksi 2x1 x2 idi. Evet, şimdi şuradan yine devam ediyorum. Yerine yerleştirelim. X1 artı x2 neydi? Eksi 2. Eksi 2'nin karesi. Eksi 2 çarpı kökler çarpımı eksi 5. Burası da eksi 5. Yaparsak işlemi 4 artı 10 bölü eksi 5'ten burası eksi 14 bölü 5 çıktı. Bize bir de şimdi kökler çarpımı lazım. Yani x1 bölü x2 ile x2 bölü x1'i çarpacağız. Bakın çarpınca şunlar gidecek, çarpımda 1 çıkacak. Artık denklemi kurabiliriz. Nasıl kuruyorduk denklemi? X kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0. Yerleştiriyoruz. X kare eksi. Toplam eksi 14 bölü 5 çıktı. Artı 14 bölü 5x çarpımda 1 oldu. Şimdi istersek bu denklemin her yerini 5 ile çarpabiliriz. Çarptığımızı düşünelim. Burası 5x kare. Evet, 5 ile bu terimi çarparsak 5'ler gitti, 14x. 1 ile 5'i çarparsak da 5 oldu burası. Yani denklem 5x kare artı 14x artı 5 eşittir 0 oldu. Evet, 46'ya bakıyoruz. İkinci dereceden bir denklemin kökleri arasında x1 bölü 2 eşittir eksi 4 bölü x2 ve 2x1 artı x2 eşittir 3 artı x1 bağıntıları olduğuna göre bu denklemi yazmamız istenmiş. Şimdi şu ilk ifadeyi aldığımızda bakın burada kökler, içler dışlar çarpımı yaparsak x1 çarpı x2 2 çarpı eksi 4'ten kaç çıktı? Eksi 8. Şimdi zaten hani kökleri, bu denklemin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre bizim bu denklemin kurabilmemiz için bunların çarpımına ihtiyacımız vardı. Çarpımı buradan bulmuş olduk. Şimdi şu bilgiyi alalım. 2x1 artı x2 3 artı x1'e eşitmiş. Bu x1'i bu tarafa gönderirsek burası da x1 artı x2 eşittir 3 olur. Yani kökler toplamını da bulmuş olduk. Denklemde x kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı eşittir 0. Yerine yerleştirelim. X kare eksi 3x eksi 8 eşittir 0 oldu.
Evet, şimdi 47'de ikinci dereceden bir denklemin kökleri arasında x1 artı x2 artı x1 çarpı x2 5 ve x1 çarpı x2 eksi 2 tane x1 artı x2 eşittir eksi bağıntıları olduğuna göre bu denklemi yazmamız isteniyor. Şimdi ben kolay işlem yapalım diye şu bizim şimdi denklemde bir kökler toplamı kökler çarpımı bulmamız gerekiyor ya. X1 artı x2'ye t diyeyim, x1 çarpı x2'ye de ç diyeyim. O zaman şimdi bakın ilk denklemde şurası t oldu, burası da ç oldu. T artı ç 5'e eşit. Şurası ç'ye eşit, burası da eksi 2t eşittir eksi 1. Şimdi biz ikinci denklemi eksiyle çarpsak, taraf tarafa toplasak, şu çarpımlar gider. 1t, 2t de buradan 3t. Burası 6 olur. Buradan t 2 çıkar. Şimdi ilk denklemde t yerine 2'yi yazarsak da kökler çarpımı da buradan 3 çıkar. Denklemi de x kare eksi kökler toplamı x artı çarpımı şeklinde buluyoruz. O da x kare eksi 2x artı 3 eşittir 0 olur. Evet, 48 de buna benzeyen bir soru. İkinci dereceden bir denklemin kökleri arasında 3x1 artı 4 parantezinde işte x1 eksi 1 eksi x2 eşittir 8 ve x2 artı 4 çarpı x1 eksi 2 eksi 7x1 eşittir 0 bağıntıları olduğuna göre bu denklemi yazmamız istenmiş. Şimdi ilk denklemi alacağım. Biraz düzenleyelim onu. Şimdi şu 4'ü dağıtalım. Artı 4x1 eksi 4 eksi x2 eşittir 8 oldu. Şimdi burayı toparlarsak 3x1 4x1 daha ne yaptı gençler? 7x1 eksi x2 eksi 4'ü diğer tarafa atıyorum. Eşittir 12 oldu. Şimdi buradan bunu bulduk. Şimdi ikinci denklemi toparlayalım. X2 artı, bunu dağıtıyorum. 4x1 eksi 8 eksi 7x1 eşittir 0. Şimdi 4x1'den 7x1 çıkartırsak eksi 3x1 oldu. Bir de artı x2 var burada. Eksi 8'i bu tarafa gönderelim. Artı 8. Buradan da bu denklemi elde ettik. Biz şimdi bunları alt alta yazsak ve çözsek kökleri buluruz. Kökleri bulunca da denklemi buluruz zaten. Evet, hemen taraf tarafa toplayalım. Bakın x2'ler gidecek. 7'den 3 çıktı. 4 tane x1 20 çıktı. X1 de buradan 5 yapar. Şimdi ilk denklemi alsak, x1'i burada yerine koysak 35 eksi x1 yerine 5 koydum. Eksi x2 12. X2 de 35 eksi 12'den kaç olur orası da 23. Şimdi köklerin ikisini de bulduk. İlk önce toplamını hesaplıyorum. 5 ile 23'ü topladım, 28 yaptı. Bir de bana çarpımları lazım. 5 ile 23'ü çarpıyorum. O da 115 çıktı. Denklem neydi? X kare eksi kökler toplamı x yani 28x artı çarpımı yani 115 eşittir 0.
Evet gençler, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.